Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni serimiz olan, bir diğer serimiz olan Seven Days'ın ilk bölümüyle başlıyoruz. Oyuna geçmeden önce şunu söyleyeyim. Mental Hospital altının devamı gelecek. Bunun dışında oyunla ilgili de şunları kısaca söyleyeyim. Oyun Underworld Office'ın, bu bir kanalımızda oynadığımız bir diğer oyun olan Underworld Office'ın yapımcıları aynı stüdyo tarafından, Buffy Stüdyo'ydu galiba. Onlar tarafından yapılmış bir oyun. Oyuna Türkçe çeviri, Türkçe yaması mı diyelim artık ne, yeni geldi. Aynı şekilde abi şu sağ alttaki karakter de Underworld Office'teki Eugene'e benziyor. Şu gözlüklü, şapkalı olan Eugene'e benziyor. Oyuna başlayalım. Oyunun mantığı Underworld Office'e benzer bir mantığı var. Oyuna başladık. Ben interneti kapatmadım mı? Şimdi aklımdaki deli soru o. Bir bakıp oradan interneti kapattım mı kapatmadım mı? Bir ona bakayım. Ondan sonra devam edelim. İnternet kapalı ama galiba hani yüklerken reklamları da mı indirdin? Ne yaptın abi bilemiyorum artık. Yapacak bir şey yok. Başlayalım biz. Yine aynı şekilde başlangıç ona benzer bir başlangıç. Daha sıfırıncı gündeyiz ha. Kimin odası demişti az önce? Bu bir rüya demiş. Okursunuz zaten kendiniz abi. Her yerde bir sorgu odası var ha. Yani sen kimsin abi, gerek yok. Biraz açıklama yapsın bize. Merhumun rehberi derken abi neden bahsediyor? Yani şaka maka değil bu. Ya bir abi başlayacağım yani. Yani öldüysen nasıl oluyor da hala konuşabiliyorsun? Bu saçma bir şey olur çünkü kadın diyecek ki, kadın mı artık bilemiyorum abi, kadın mı adam mı neyse artık. Hani diyecek ki benimle konuşuyorsun, başka kimseyle konuşmuyorsun. Ben de arada kalan şeylerin elçisiyim falan der. Ne yapmam gerekiyor? Hiçlik nehrinden daha yeni çıktı.
Bu saçma olur da. O evet her neyse de çok böyle baştan sağma olur abi. Bunu söyleyelim mecbur. Bu oyunda da bilet mevzusu var yalnız arkadaşlar. Sol yukarıda gördüğünüz gibi iki yüz bilet var. Büyük ihtimalle yine Underworld'da, Underworld Office'te olduğu gibi bilet mevzusu var burada da. İsmini hatırlamıyor musun? İsmini hatırlıyor musun? Kendi ismimizi ya. Evet çabuk hadi konuyu bize uzatma. Hatırlamıyorum ismimi, tamam. Yani bir şey hatırlamıyor abi herhalde. Oblivion nehrini geçti ne? İsmi de Kirel. Abi ne oldu diyelim. Yani abi hep böyle oluyor. İlk oyunda da mesela konu tamamen buna benzer bir konuydu Underworld Office'te. Orada da yani bir gidip bir geliyordu ama ölüm değildi oradaki, başka bir şeydi. Onun da konusunu söylemeyeyim burada. Belki bazı arkadaşlarımız oynamak ister falan da. Hani hep benzer temalar, benzer ayrıntılar işleniyor gibi. Hani sana bir şans vereceğiz. Şöyle böyle yapma etme. Sana bir diriliş şansı vereceğim. Yani gerçekten gittikçe saçma bir yere gidiyor. Devam et ama sen. Benim için bir şeyler yapacaksın diyecek, tamam. Aynen bak, görev verecek, tamam. Neden tamamlamalıyım? Çok saçma olur. Bizi tekrar hayata döndüreceğini söylüyor abi. Dalga geçmenin sırası değil diye düşünüyorum. Yalnız buradaki iki cevap da çok saçma olmuş. Dirilirsen bunun sana ne yararı vardı abi, onun çıkarları bizi ilgilendirmez. Biz kendi çıkarlarımıza bakalım. Harika olmadığından değil ama neden yeniden dirilmek isteyeyim?
Hani istemiyorsan yapma diyor. Hani herhalde Oblivion Nehri dediği yer arkadaşlar, bilmiyorum. Hani bu büyük ihtimalle bir, bir ülkenin mitolojisinde ya da bir artık Yunan mı Kuzey, Kuzey mi bir yerin mitolojisinde bu Oblivion Nehri'nin bir anlamı vardır. Büyük ihtimalle tahmin, tahminimce de Oblivion Nehri dediği yer girdiğin zaman çıktığın zaman oradan hafızanı kaybediyorsundur. Hani artık ismini ismini bilmiyordu çünkü. Bak aynen öyle bir şey. Hafızasını kaybediyor. Oğlum derken biz erkek miyiz abi yani anlamadım ben şu an. Hiçbir şey anlamadım, evet. Kendini bilmek doğru. Yolla gelsin. Cevaplamadan önce düşünürüz abi. Sıkıntı yok orada. Ya yanılırsam. Doğru bir cevap yok. Aynen abi. Cevapların bizim kişiliğimizi anlatacağını söylüyor. Aynen öyle abi. Yani karakterimizin kişiliğini oluşturacağız şimdi. Öyle hissediyorum, bilmiyorum. Neden öldüğüm veya ailem. Hmm, bak. Şey, zorlu bir soru. Ama biz abi ailemizi soralım. Hani kendim bencillik etmeyelim. Neden öldük? Bilmiyorum, bencillik de değil aslında bu ama insan neden ailenin hangi eyalette olması dediği ailenin hangi durumda olmasını istersin diyor da. Umarım benim için yaz tutuyorlardır. Mutlu belki de. Belli ki. Mutlu olduklarını sanmıyorum abi. Herhalde yaz tutuyorlardır.
Aynen abi, bu beni sevdikleri anlamına gelir diyelim. Diğerinden bir bok anlamadım çünkü. Herhalde abi çocuğu öldüğü için bir aile gülmez, mutlu olmaz diye düşünüyorum. Sadece şimdiki diyalogumuzdan yaşarken oldukça şefkatli bir insan olduğunu söyleyebilirim. Tam okursunuz orayı. Öldüğüne de üzülmüşlerdir diyor. Ama yani anladığım bir şey, bu Charon da bilmiyor abi ne olduğunu. Charon'da bir şey bildiğini sanmıyorum ben. Charon da bizim geçmişimiz hakkında bir şey fazla bir şey bilmiyordur. Çünkü baksana o da bizim sorularımız üzerinden bize bir şeyler anlatıyor. Ben köpek severim abi. Onu seviyorum. Herhalde saldırmak için orada durmaz. Seviyorum abi belki de. Öldürmezdim herhalde abi. Ben olsam ilgilenmem de abi. Orası ayrı. Yani abi hafızamı kaybettim diyor, sonra köpek kedi soruyorsun. Hafızasını kaybettiyse nereden bilecek köpeği kediyi? Yani köpeği sevmezse ne diye karnını ovalayacak? Uhum, öyle mi abi sanki biraz. Yalnız kitabın üstündeki göz de kedi gözü gibi bir şey abi. Yani öyle gözüküyor. İmana geleceğim. Yani ben aslında o abi neden öldüğümü merak ederim. Açıkçası ama mutlu bir hayat yaşamaya çalışmak. Yani ölüp gideceksin. En sonunda en azından ölümün nasıl bir şey olduğunu anlarsan geri kalan zamanını mutlu yaşamaya çalışırsın. Bu da bir seçenektir tabii ki. Vallahi abi ben şu alttaki şeyi kırpabilirim. Bunu da söyleyeyim.
Yolumdan çekeceğim, çekeceğime söz verdiğim şeyleri almak. Yani bizim yolumuza çıkan şeyler mi ki var abi? Yani anlamadım şu alttaki diyaloğu ne demeye çalışıyor. Bazen Türkçe çevirisinde hata olabilir. Yani herkes gibi normal yaşamak mutlu yaşamak anlamına gelmiyor. O yüzden bunu söyleyeceğim abi. Herkes mutlu mu yaşıyor ki? Herkes gibi normal yaşamak. Yaptığım zaman bileceksin ha. Hadi bakalım. Burada fazla cevap vermedik. Pozitif ve proaktifsin ha. Hadi bakalım. Nerede sonuçlanırsa sonuçlansın yani. Ne diyorsun abi? Öteki tarafa gitsen de tekrar geri dönsen de sende ışık var mı diyorsun? Gönder gelsin. Kim olduğuna bağlı. Yani açıkçası benim istediğim cevap burada yok. Ben kim olduğuna bağlı derdim abi yani. Çok büyük bir yakınımsa yok. Hani eğer ki çok yakınımsa falan yok ama başka bir şeyse yapardım. Niye yapmayayım? Ama burada tabii ki de yap. Büyük ihtimalle kastettiği yakın birisidir. Hani hiç alakan olmayan birisini gidip öldürmez demez sana. Yukarıyı okumadım. Hani bu test senin seyahatin hakkında değil. Yani senin ne kadar istekli olduğuna bağlı mı falan mı öyle bir şey diyor. Yani mecbur kalırsam sanırım diyelim.
O da abi bizden birini öldür möldür. O anlama onu istiyordu bizden demek ki. Hayır. Öyleyse ben buyum ha. Bu çok kaba olur ya. Kitap mı verecek bize, ne yapacak? Ölülerin pusulasını aldın ha. İyi güzel. Kolay bu mu görev mörev abi, bu çok saçma olur çünkü daha pusulayı aldın, nereye gideceksin nereye gitmeyeceksin bilemiyorsun. Böyle bir şey demek çok saçma olur. Peki orada bir çeşit diriliş kapısı biraz saçma bir soru ama en azından üsttekinden daha iyidir. Yani çok kolay ya, yaparım ederim keserim biçerim olmaz. Yani belki kapı bulamayabilirsin ama yani pusula kendi kendine dönüyor diyorsun he. Yani orada önemli bir şey var diyorsun. Yani pusula kırık değildir de. İğne ancak yakınlarında. Yani önce birisinin ölümünün olduğunda Hani şu anda olayları tam olarak kavrayamadım. Şu an bizim bulunduğumuz yerdeki hani bizim gibi insanlar vardır büyük ihtimalle. Bizim gibi insanlardan birini öldürmemiz lazım. Hani onlar da bizi mi öldürmeye çalışıyor? Bir bu var. İkincisi biz normal dünyadan birilerini mi öldüreceğiz? Bir diğer soru da bu. Aynen öyle de. Hani etrafımızda bizim gibi insanlar var. Tekrar dirilme şansı olan insanlar. Bunlardan beğenmezsen o halde ölümü kucakla. Tamam. Yani diyor ki bulduğun birini mıhlayacaksın. Öldüreceksin yoksa başka kurtuluşun yok diyor. Aynen abi bak benim dediğim gibi. Testin başladığında sen de aynı zamanda ölümleriyle karşılaşan diğer insanlarla karşılaşacaksın. Karşılaşacaksın kusura bakmayın. Veya bir şekilde seninle bağlantısı olan insanlarla onlar, onlarla birlikte teste girmesi. Yani bizim dünyamızdaki bizimle alakalı normal geldiğimiz yerdeki dünyadaki yaşarken bizimle alakası olan yakınlarımızla falan da karşılaşabiliriz diyorsun he. Bu diriliş olayının bir çeşit sona erme tarihi var. yedi gün sonra dedi sana kadın. Artık kadın mı bilemiyorum abi. Söylüyorum da öyle. Yani ya ben sona erme tarihini sormadım. Bir kere sen bana sona erme tarihini söylüyorsun. Saçmalama. Onlarla savaşmayacağım demek istedin değil mi diyorum ben sana, sen bana yok diyorsun. Abi yani herkesin görevleri de aynı değil. Yani ben de anladım abi, şu an yavaş yavaş oturmaya başlıyor. Oyun iyi başladı. Söyleyeyim açıkçası oyun güzel başladı. Yani önce görevimizin başlaması için birini öldürmemiz lazım. Bunu söylüyor. Önce görevin baş... Birisi beni yakaladı bile. He? Maşallah abi hemen bırakıl bırakılır bırakmaz birisi bizi yakaladı. Hadi bakalım.
Az önceki karakter buydu herhalde de sanki maske takmış gibi ya. Ya da bizi yakalayan o muydu? Hani bizi onların artık diyarına attı, dünyasına attı. Test başlıyor. Pusulanın sizi gösterdiği yönde ilerleyin. Yine şimdi dönüyor olsa da sana ilerlemeni gösterecek. Yönü gösterecek yakınlarında birisi öldü. Yani sana ilerlemen gereken yönü gösterecek yakınlarında biri öldüğünde. Hadi bakalım. Gün bir ilk yoldaş. Yani burada büyük ihtimalle bir yakın elde edeceğiz. Televizyonda da bir o kadının resmi var. Kadın diyorum abi artık ne diyeyim bilmiyorum, ismini unuttum. İsmini hatırlamıyorum. Bakmadım ismine <laughs> doğru düzgün. Ama biz bence bugün gün gün ilerleyelim. Ve bugün bu bölümün burada sonlandıralım. Abi doğru düzgün de konuşamadım ya, kusura bakmayın artık. Bir zahmet. Kusura da bakmazsınız herhalde. Bence bu videoyu burada sonlandıralım. Sıfırıncı günden birinci güne geçtik artık ama kısa bir gün geçişi oldu bu. Bize en azından oyunu tanıttı. Oyunda ne yapabileceğimizi, ne yapacağımızı söyledi. Artık yarın ikinci, birinci günden devam ederiz. yedi günümüz var. Bakalım neler yapacağız. Vallahi ben de meraklandım. Oyun kötü başladı gibi geldi bana ama sonradan bayağı bir toparladı oyun. Güzel gidiyor. Hadi bakalım. Bu bölümü burada sonlandıralım. Seven Days'ın ilk bölümünün sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.